Selamlar herkese. Bugün çok konuşulan oyun olan Riot Games'in piyasaya sürmüş olduğu Valorant hakkında konuşacağız. Valorant şu anda bildiğiniz üzere kapalı beta halinde. Bu yüzden herkes oyunu oynayamıyor. Peki biz Valorant oynamak için ne yapmalıyız? Valorant oynamak için bir Riot Games hesabınızın ve Twitch hesabınızın olması lazım. Evet, hesaplarımız var veya hesap açtık. Şimdi ne yapacağız? Twitch hesabınıza ayarlar kısmından bağlantılara gelip Riot hesabınızı bağlamanız lazım. Bağladıktan sonra drop aktif olan yayıncılardan birinin yayınını izlemeniz yeterli olacaktır. Ama bu izleme süresi boyunca kaç günde veya kaç dakikada düşer onu bilemeyiz. Gelelim bu işin taktiğine ve benim nasıl düşürdüğüme. Bunları söylemeden önce videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, like'larınızı aldığımıza göre geçelim taktiklere. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki birden fazla sekme açıp farklı yayınlar izlemek sizin drop düşürmenize yardımcı olmuyor. Biliyorum mantıksız geliyor olabilir ama bazı kişiler bunun işe yaradığını bile söylüyor. Bu taktik hiçbir işe yaramıyor. Çünkü Riot aptal değil, siz istediğiniz kadar sekme açın ama yani son açtığınız sekmeyi izliyor olarak sayar ve size hiçbir fayda getirmez, internetinizi harcamış olursunuz boş yere. Twitch yayıncılarından bazıları kendi yayınlarında daha fazla drop olduğunu söylüyor. İlk başta izleyici çekmek için söylediklerini düşünmüştüm. Tabii izleyici çekmek için yapanlar da vardır ama yani kendim de öyle düşürdüm. Şimdi size bir kanal vereceğim. Gerçekten enteresan bir kanal. Neden mi arkadaşlar? Ben 2 saatte Valorant drop'u düşürdüm ve sonra bir arkadaşıma söyledim. Ona da bir gün içinde düştü. İnanmayanlar olabilir. Kanalın adını veriyorum size. Şu sağ alta ya da bir yerlere de yazarım. CPU2. Deneyin arkadaşlar. %80 drop düşüyor. Denedikten sonra düşüyor mu? Düştüyse kaç gün veya kaç saatte düştü? Bunları yazmayı unutmayın. Bu arada yayın açıkken Twitch üzerinden sesleri kısmayın. Riot bunu anlıyor diye bir söylenti duydum. Yani siz işinizi riske atmayın ama illa ses istemiyorsanız sağ taraftan ses düzey karıştırıcılarından Chrome'un sesini kapatabilirsiniz ya da açtığınız tarayıcının sesini kapatabilirsiniz. Son olarak Riot her ne kadar da Twitch izlenmelerine göre drop düşmüyor dese de bence öyle değil. Az izlenen yayıncılar bana daha mantıklı geliyor ve dediğim gibi bu verdiğim kanal da zaten çok izleyicili değil. Piyasada ücretli hesap satanlar var, dolandırıcılar bunlar arkadaşlar. Yani hepsi dolandırıcı mı bilmiyorum ama boş yere paranızı harcamayın. Böyle şeylere inanmayın, zaten sokağa çıkamıyoruz, paranızı boş yere harcamayın. Bunları dedikten sonra videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.